Aylık ne kadar kira ödüyorsun?
Ev benim.
Kiralık olsa ortalama değeri ne kadar olurdu?
on sekiz falan olur.
Bize evini gösterebilir misin?
Gösterebilirim, gel hadi.
Site içerisinde apartman. Şöyle bir masa var. Güzel bir köşe yapmışsın. Şöyle. Böyle bir köşe var. Kendine bir keyif köşesi yapmışsın salona.
Evet. Burası evet. O rahat L koltuklardan de var.
Otur.
Bu arada.
Şurada bir influencer aynası var. Ufak bir şey. Şöyle bir manzaram da var. Güzel, önünün açık olması.
Evet, evet.
Bu köşede böyle. Bayağı renkli renkli güzel yapmışsın ya.
Bu da mutfağım benim.
Güzel. Mutfak dolapları.
Ha, bu da benim mutfağım.
Şöyle kahve makinesi falan.
Tezgah, evet.
Aa, bak güzelmiş dolaplarım falan. Şöyle duşakabin, tuvalet, klozet <laughs> falan.
<laughs> Bu da odam. Tatile gidiyorum.
Vay. Tatile gidiyorsun.
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Çeşme'ye bayram tatiline.
Süper.
<laughs> Sevdiğim, evet en sevdiğim çizmem.
Şu ayakkabı <laughs> olayı ne bu arada? Biraz renkli.
Burası spor odam.
Şaka yapıyorsun. Pole dans mı yapıyorsun sen?
Evet.
Bize gösterebilir misin?
Gösteririm.
Videonun devamına beraber direkt dans yapıyoruz. Beğenip abone olmayı unutmayın. Part iki çok yakında.